Merhaba hanımlar. Ceketli takım sevenler için, tasarım ürünü sevenler için muhteşem bir üçlü takımla geldik. İçlik, ceket ve pantolondan oluşmaktadır. İçliğimiz kısa kolludur. Ürünümüz Gazella markasına aittir. Biliyorsunuz Gazella markasını bilenler için Gazelle'nin kalitesinden bahsetmeye gerek yok. Krep kumaştan üretilmiştir. Üstelik elli iki bedene kadar mevcuttur. Birden çok rengi vardır. Her renk mankenlerimizin üzerinde tanıtımı yapılmıştır. Küçük manken ve büyük manken üzerinde detaylı videoları vardır. İzlemeye devam ederek görebilirsiniz. Sipariş vermek ya da ürün detayı ile ilgili bilgi sormak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp numaramızı kaydederek WhatsApp'tan bizlere sorabilirsiniz. Özellikle bedeninizi bildirirseniz daha hızlı yardımcı olabiliriz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizleri takip edin. Eğer bayramda giymek istiyorsanız lütfen acele edin çünkü kargoların son günleri, ulaşması için acele etmeniz gerekmektedir.